Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yeri göğü ve arasındakileri yaratan, sevk ve idare eden, mazlumların hakkını zalimlerden alan, kulları üzerinde gözetleyici olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salat ve selam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar olan bütün peygamberlere, şehitlere, alimlere, abidlere ve üzerimize olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, videonun konusu Allah Celle Celaluhu'nun Ya eyyühellezine amenu diye nidasıyla başlayan nidaların on beşincisi Bakara Sure, Ali İmran Suresi yüz otuzuncu ayet. Bu ayet-i celilede Allah Celle Celaluhu kat kat faiz yemeyi biz müminlere yasaklıyor. Allah-u Teala buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la te'kulur riba ed'afen mudâafeten. Ey iman edenler! Kat kat faiz yemeyin. Vettekullah, Allah'tan korkun. Leallekum tuflihun. Umulur ki felaha, kurtuluşa erenlerden olursunuz. Değerli kardeşlerim, ayet-i celilede kat kat faiz yemeyinden kasıt, siz bunun bir katını yerseniz faiz olmaz, iki katını yerseniz faiz olur anlamında değil. Buradaki amaç ana paranın katlanarak artırılmasını bizlere anlayalım diye bir ifadedir. Nitekim cahiliye devrinde, yani daha İslam'la şereflenmeden, faiz yasaklanmadan önce insanlar kendi aralarında alışveriş yaparlardı. Bu alışverişte borçlanırlardı ya da borçlandırırlardı. Borç zamanı geldiği zaman, yani alacağı ödeyecekleri zaman alacaklı olan taraf derdi ki bu parayı ya ödersin veyahut da bunu bir kat artırarak bir sene veyahut da o anlaşılan müddet neyse o müddeti uzatırlardı. İşte Bu ayet-i celile bu şekilde kat kat olan faizin yasak olduğunu bizlere haber veriyor. Baktığımız zaman aslında Bakara suresinde de yine faiz ile alakalı iki yerde Allah Celle Şanuhu'nun uyarısı vardı. Bunlardan en önemli uyarıyı Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayetinde Allah Celle Celaluhu yine bizlere bir uyarıda bulunuyordu. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا. O riba yani faiz yiyenlerin durumu şuna benziyor. O faiz yiyenler var ya, اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki يَأْكُلُونَ الرِّبَا, riba yiyen yani faizciler var ya, o faizci kimseler var ya, la yakumune, onlar şu şekilde kalkarlar, başka türlü kalkmazlar. İlla kema yakumullezine yetehabbetuhu şeytan. Şeytanın minel, minel messi, şeytanın çarpmış gibi, yani şeytan çarpan kimsenin messi dokunmak, yakmak manasına geliyor. İşte şeytanın çarpması, el messi dokunması, yani şeytan birisine dokunduğu zaman nasıl çarpılıyor ise işte faiz yiyen kimseler de kabirlerinde bu şekil üzerine kalkarlar. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki şeytanın çarpması kişinin diyor nefessiz kalması gibidir. Hani bir sara hastasını düşünün, saraya yakalandığı zaman nefes alamıyor, ağzından köpükler, salyalar çıkıyor ya, işte faiz yiyenler, dünyadayken faiz ile iştigal edenler kabirlerinde şeytanın çarpması gibi bir şekilde kalkarlar. Yine Bakara suresi iki yüz yetmiş sekizinci ayette Ya eyyühellezine amenüttakullah, ey iman edenler Allah'tan korkun ve zeru ma, ma bakiye miner riba. Önceki ana paranız müstesna artırılmış olan faizi terk edin diyor.
Bununla ilgili ayetler bu şekilde değerli kardeşlerim. Biz yine gelelim Al-i İmran suresi yüz otuzuncu ayete. Evet, bizim videonun konusu Al-i İmran suresi yüz otuzuncu ayet. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i celilede kat kat faiz yemeyi bizlere yasaklıyor. Ve vettekullah yine Bakara iki yüz seksen sekizinci ayette buyurduğu gibi Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Peki faiz nedir? Faiz iki cins ticaret malının birbiriyle alışveriş yapılması gibidir. Hatta müşrikler diyorlardı ki işte faiz de alışveriş gibidir. Halbuki Allah Celle Celaluhu ehallallahu bey'a ve harrame riba. Alışveriş helaldir, faiz ise haramdır diyerekten bu şekilde düşünenleri uyarıyor. Günümüzde de bu şekilde düşünenler vardır. Adamlar faizli alışverişi normal alışveriş gibi görüyorlar. Peki faizli alışveriş yapanın durumunu biz anladık. Hatta Bakara suresi iki yüz sekseninci ayetlerde de, yani tam hatırlayamadım, kim faiz alıp verirse o Allah'a ve Resulüne karşı savaş açmış demektir diye buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki mahşer alanında o faizcilere denilir ki hadi bakalım kılıçlarınızı kuşanın. İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadiste. Oysa ki kabirde zaten kalkarken demin Bakara iki yüz yetmiş beşinci ayette olduğu gibi onlar şeytan çarpmış şekilde kalkarken bir de kılıç kuşanıp Allah Celle Celaluhu'yla savaşmaya nasıl güç yetirecekler ki? İşte burada kinaye vardır. Yani siz nasıl olsa buna güç yetiremeyeceğinize göre faizle olan alışverişlerinizi terk edin manasını ifade ediyor. Faizle ilgili değerli kardeşlerim çok şiddetli hadisler vardır. Hatırlıyorum ki doksan yedide ben bir hutbedeyken o zaman Bir cumada bizim cemaate katılan bankacılar da vardı ve ben o hutbede böyle bir hutbe yaptım ki o bankacılar anlasınlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'nin rivayet ettiği hadiste, Hakim'in de müstedrekinde geçiyor. Allah Resulü faiz yetmiş kusur şubedir. Bunun en hafif derecesi kişinin kendi annesiyle evlenmesi gibidir. Subhanallah. Yine İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem faiz yetmiş üç küsürdür. Bunun en hafifi otuz üç derece zinaya bedeldir. Yine Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste, İbn-i Mace'de geçiyor bu hadis-i şerifte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faiz yetmiş küsür şubedir. Bunun en hafifi kişinin kendi annesiyle evlenmesi gibidir. Bunlar Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayeti tefsir ederken İbn Kesir'in tefsirinde mevcut. Yine Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunuyor. Faiz yetmiş üç şubedir. Bunun en hafifi zinaya, zinanın otuz üç derecesine denktir. Bununla ilgili en ağır şekilde hadisler mevcuttur değerli kardeşlerim. Ancak günümüzdeki insanlar bu faizi hafife alıyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, faiz en son inen ayetlerden olduğu için Bununla ilgili Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin tafsilatlı bir açıklaması yoktur. Dolayısıyla ben bazen sizin için helal olan bir şeyi yasaklamış, yasak olan bir şeyi helal kılmış olabilirim, helal bırakmış olabilirim. İbn Kesir'in tefsirinde geçiyor. Onun için siz şüpheli olan şeylerden kaçın diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi hilafeti döneminde. Yine Buhari ve Müslim'de geçen hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, helal bellidir, haram bellidir. Siz şüpheli olan şeylerden kaçının. Her melikin bir korusu olduğu gibi Allah Celle Şanuhu'nun da korusu vardır ve bu helaller ve haramlarla sınırlıdır. Koyunlarını tehlikeli yerde otlatan çobanın koyunlarının haram olan bölgeye kaçması kaçınılmazdır diye buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bu kadar önemli olan bir meselede Müslümanlar neden bu kadar alabildiğine dikkatsiz ve fevri davranabiliyorlar? İşte onlar cahiliye dönemindeki insanların da söylediği gibi faizle alışverişi ticaret gibi gördüklerindendir. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Diyelim ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tuzu tuz ile, buğdayı buğday ile, arpayı arpa ile, altını altın ile, gümüşü gümüş ile satmayın diyor. Hurmayı hurma ile satmak nasıl olur değerli kardeşlerim? İşte Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilal-i Habeşi'ye misafir gidiyor. Bilal-i Habeşi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hurma ikram ediyor. Allah Resulü hurmayı ağzına alıyor, yiyor ve aynı zamanda da soruyor. Ya Bilal diyor, sen bu hurmayı nereden getirdin? Hani onlar birbirlerini tanıyorlardı. Yani senin bahçendeki hurmalar bu kadar kaliteli değil. Sen bu kadar kaliteli hurmayı nereden getirdin diyor. Ya Bilal diyor.
Hazreti Bilal radıyallahu anh'ta rivayette buyuruyor ki cevaben diyor ki ya Resulallah diyor, senin bana misafir geldiğini ben duyduğum zaman bendeki iki kilo kalitesi düşük olan hurmayı götürdüm ve daha kaliteli olan bu hurmadan bir sağ aldım. İki sa'yı vermiş hurma, bir sağ hurma almış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağzındaki hurmayı atıyor. Sen bunu nasıl yaparsın diyor. İşte bu faizin ta kendisidir diyor. İşte hurmanın hurmayla, arpanın arpayla, buğdayın buğdayla, altının altın ile, gümüşün gümüş ile satılmasının haram olmasının delili bu. Yani günümüzdeki insanlara indirgeyecek olursak, adam bir ev alacak, araba alacak, işte bir ihtiyacı vardır, iş yeri açacak, gidiyor bankadan kredi çekiyor. Bankadan kredi çektiği zaman ne oluyor? Para almış oluyor. O parayı diyelim yüz bin T L aldı. yüz bin T L'yi bankadan kredi aldığı zaman kaç para ödüyor? İşte banka ne kadar faiz koymuşsa ona göre artırılmış olarak veriyor. Peki günü geldiği zaman ödeyemediğinde ne olur? O borç katlanmış olur. Bir daha ödeyemedi, o yine katlanmış olur. İşte Allah Celle Şanuhu'nun Ya eyyühellezine amenu la te'ekulur riba ed'afen mudaafeten. İşte kat kat artırılmış olan bu faizi yemeyin diyor Allah Celle Celaluhu. Terk edin diyor, yapmayın diyor. Adam da gidiyor kat kat faizle bankadan para almış oluyor. İşte paranın da örneği bu şekil oluyor. Yine bazen de insanlar uyanıklık yapıyor. Bir şeyi peşin satıyor. Geriye alırken veresiye olarak satıyor, peşin olarak geri alıyor. Bunu ben bir gün köye gittiğimde benim abim sormuştu bana. Demişti ki işte biz ticaret yapıyoruz. Veyahut da birisi ticaret yaparsa koyunu peşin satıyor, veresiye tekrar geri alıyor. Peşin satıyor, veresiye geri alıyor. Bu şekilde aynı koyunu iki üç kez satmış oluyor. İşte bu da faizin bir çeşididir değerli kardeşlerim. Yani Hazreti Ayşe radıyallahu anha Şöyle bir soruyla karşılaşmış. Komşusu gelmiş sahabeden, komşusunun ismini hatırlayamadım. Geliyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha anamıza diyor ki, ben diyor ihtiyaç sahibi olan bir arkadaşıma şöyle bu malını sekiz yüz dirheme sattım. Ancak diyor ondan, onun paraya ihtiyacı olduğu için ondan o sattığım sekiz yüz dirheme sattığım malı altı yüz dirheme aldım. Benim yaptığım bu işte bir sıkıntı var mı? Hazreti Ayşe radıyallahu anha onu derhal geri ver, senin bu yaptığın iş faizdir diyor ve geri veriyor. İşte köydeki vatandaşların da bu şekilde yaptığı işte delil olarak bu hadise binaen faiz olmuş oluyor. Yani adam koyunu satıyor peşinen yüz bin liraya diyelim ki ya da on bin liraya, sattığı adamdan taksitle on iki bin liraya geri alıyor. Bir daha on bin liraya satıyor, yine taksitle on iki bin liraya geri alıyor. İşte bu şekilde yapmış olduğu ticaret Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın da buyurduğu gibi faiz oluyor. Bunun İslam fıkıhındaki ismi ise iğne oluyor. İğne. Yani faizin bir çeşidi. Hani Buhari ve Müslim'de geçiyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem faiz yetmiş küsür şubedir diye buyuruyordu ya, işte o yetmiş küsür şubenin bir şubesi de bu şubedir. Dolayısıyla şeytan bize sağdan, soldan, arkadan, önden, üstten yaklaşmasın ve bizleri faiz belasıyla aldatmasın değerli kardeşlerim. Yani video daha uzatmamak adına günümüzdeki yapılan alışverişlerin helal olanı ticarettir, karşılıklı yapılan iştir. Diyelim ki adam evi alır, parayı verir. Adam elmayı alır, parayı verir. Adam veyahut da elmayı verir, balık satın alır. Bunda bir beis yoktur. Yani çerçiler vardır köy yerlerinde. Çerçi gelir, yumurtayı alır, Leğen verir, işte karşılığında köylülerden üzüm alır, onun yerine elbise verir. Burada bir sıkıntı yoktur. Ancak çerçi gelip köylülerden yumurta karşılığında yumurta alırsa, üzüm karşılığında üzüm alırsa, işte sıkıntı o zaman başlıyor ve faiz olan budur. İnşallah daha fazla dağıtmadan konuyu toparlayacak olursak, faiz demek aynı cinsten olan iki malın birbiriyle satışı demektir. Aynı cinsten olan iki mal satıldığı zaman birisi zarar ettiğinden dolayı, yani haksız kazanç sağladığından dolayı, Allah Celle Şanuhu da haksızlığa karşı olduğundan dolayı faiz haramdır. Faizin yetmiş küsur şubesi vardır. Bunun faiz yiyen, alan, veren anlamında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri, şiddetli hadisleri vardır. Helala, vacibe, farza giden yollar nasıl vacip, helal, farz oluyor ise, harama giden ve gidiş yollarındaki bütün sebepler de haramdır, yasaktır, günahtır. Binaenaleyh faiz alan, veren, yazan, şahitlik eden günahta ortaktır. Mevlam Teala ve Tekaddes Hazretleri bu şekildeki ticaretten bütün